KAZANÇ DAİRESİ kanalından herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yatırımlı ve yatırımsız USDT kazanabileceğiniz efsane bir sistemden bahsedeceğim. Sitenin ismi tethermining arkadaşlar ve sitenin linkini aşağıya açıklama kısmına bırakacağım. O link üzerinden siteye erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi dostlarım, açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman karşınıza böyle bir sayfa gelecek ve sizlerin ilk önce siteye kayıt olması gerekiyor. Onun için de sizlerden bir tane cep telefonu numarası, sonrasında iki tane güvenlik şifresi ve aşağıya davetiye koduna girdikten sonrasında rahatlıkla siteye kayıt olabileceksiniz. Şimdi sitenin içeriği hakkında daha detaylı bilgi vermek için kendi hesabıma gireceğim. O yüzden biraz bekletiyorum. Dostlarım, siteye kayıt olup giriş yaptıktan sonrasında karşınıza böyle bir sayfa geliyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi Telegram grupları da var. Eğer katılmak isterseniz de buradan rahatlıkla katılabilirsiniz. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırdığımız zaman burada farklı farklı paketlerimiz var. 20 dolarlık, 50 dolarlık, 70 dolarlık gibi. Mesela 20 dolarlık paketimizin içeriğine baktığımız zaman buradan incele kısmına basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada 20 dolarlık paketi tekrardan tıklıyorum ve detaylar kısmına bastım. Sözleşme günü 120 günmüş ve saatlik sizlere kazancı ise 8 sent dostlarım. Günlük olarak ise 1 dolar 92 centlik bir kazanç sunuyor ve aylık olarak ise 57 dolar 60 centlik bir kazanç elde ediyorsunuz. Yani 20 dolarlık paketi satın aldığınız zaman zaten ortalama 12-13 gün içerisinde yatırmış olduğunuz maliyeti çıkartacaksınız. Geriye kalan 110 gün boyunca da aktif bir şekilde kar elde edebileceksiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada 50 dolarlık paketimiz var. Bunun içeriğine baktığımız zaman da yine sözleşme günü 120 gün boyunca aktif bir şekilde çalışıyor ve saatlik kazanç olarak da sizlere 22 centlik kazanç sunuyor. Günlük gelir olarak ise 5 dolar 28 sent kazanabiliyorsunuz ve aylık ise 158 dolar kazanacaksınız. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. 70 dolarlık paketimizin içeriğine baktığımız zaman da yine aynı şekilde 120 gün boyunca çalışıyor ve dostlar saatlik kazancı 32 sent ve günlük gelir ise 7 dolar 68 centlik bir kazanç sunuyor. Aylık olarak ise yani 70 dolar yatırdığınız zaman bir ay sonrasında 230 dolar olarak çekim yapabiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Yani burada farklı farklı paket türleri var. Eğer yatırım yapmak isterseniz de bu paketleri satın alabilirsiniz. Sonrasında görevler kısmı var dostlarım. Buraya girdiğiniz zaman ise sizlere ücretsiz olarak bonus veriyor. Mesela buradan görev yap kısmına bastım. Yeni göreviniz yükleniyor diyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu anda bana bir mining görevi geldi ve tamamla kısmına bastığımız zaman bana komisyon olarak 90 centlik bir kazanç sundu. Yani ücretsiz olarak da bu görevleri yapıp kazanç elde edebilirsiniz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum. Burada zaten sizlerin 5 tane görev hakkınız var. Tekrardan görev yap kısmına bastım. Görmüş olduğunuz gibi yine tekrardan bir mining görevi çıktı ve tamamla dediğim zaman da komisyon kazanç 60 cent diyor dostlarım. Yani her gün zaten buradan 5 dolarlık bir bonus elde edebiliyorsunuz. Sonrasında tekrardan geri geliyorum.
Burada destek kısmı var dostlarım. Yani siteyle ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız da WhatsApp ve Telegram grupları üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Ve ayarlar kısmına tıkladığınız zaman da burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşları davet ederek de kazanç elde edebiliyorsunuz. İnceleme kısmına bastığınız zaman da zaten otomatikman sizlerin burada referans bağlantınız çıkacak. Bu referans bağlantısını kopyalayıp arkadaşlarınıza gönderirseniz ve arkadaşlarınız da siteye kayıt olurlarsa onlar üzerinden de komisyon elde edeceksiniz. O yüzden zaten her seferinde söylüyorum dostlarım, ne kadar çok arkadaşınızı siteye toplarsanız kazancınız da o kadar yüksek olacaktır. O yüzden takım arkadaşlarınızı siteye toplamakta fayda var. Burada görmüş olduğunuz gibi birinci seviye derinlikte bir astınız yatırım yaparsa 3 dolar. Sonrasında birinci seviye derinlikte 3 astınız yatırım yaparsa 9 dolar ve 5 astınız yatırım yaparsa da 15 dolar gibi burada farklı farklı etkinlikler var. Bu etkinlikler üzerinden de kazanç elde edebilirsiniz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada dostlar şarj etmek kısmı var. Yani eğer yatırım yapmak isterseniz de bu depozit kısmından yatırımlarınızı gerçekleştirebiliyorsunuz. Onu da sizlere göstereyim. Buradan depozit kısmına tıkladım. Sonrasında USDT adresiniz ve giriş şifrenizi girmeniz gerekiyor. İlk önce tabii ki cüzdan adresinizi bağlamanız gerekiyor. Bağladıktan sonrasında da rahatlıkla yatırımlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geliyorum. Burada check-in kısmı var dostlarım. Check-in kısmında da sizlere yine aynı şekilde yani bir sürü bonusları var dostlarım. Bu check-in kısmından da dediğim gibi kazanç elde edebilirsiniz. Sonrasında dediğim gibi şarj etmek kısmını göstermiştim zaten. Eğer çekim yapmak istiyorsanız da burada benim dengem kısmının yanında artı kısmı var. Buraya tıkladığınız zaman zaten otomatikman buradan çekimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu arada minimum şarj tutarı 15 dolar ve minimum çekim tutarı da aynı şekilde 15 dolar. Dediğim gibi eğer çekim yapmak isterseniz de buradan rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında tekrardan ana sayfaya geliyorum. Dostlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Bu arada kesinlikle yatırım tavsiyesi vermiyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. Ama yatırım yapmak isteyenler de olursa kendilerini riske atmadan ufak miktarda yatırımlarını gerçekleştirebilirler. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.